Şimdi sen bize önce kendini bir tanıtır mısın?
Ya biz kimiz? Biz aydınlatma sistemleri olarak teknelerde, karavanlarda, tamamen mobil olan sistemlerde aydınlatma sistemleri, su altı, su üstü, denizin 50 metre altında çalışan dip lambaları. Onun dışında savunma sanayine elektronik kart geliştiriyoruz. Ar-Ge modellemeleri yapıyoruz birçok konuda. Bunlar tamamen karavanlar ve teknelerdeki IP67 olmasa da IP54 durumunda su altı kabin lambalarımız. On-off'ları var. Alüminyum gövdeli, pirinç gövdeli olan modelleri var.
Şurada mesela bunlar nedir?
Teknelerde bunlar yelkenli tekneler için gurcata lambaları. Bunlarda da yine mercek açılarıyla oynayarak 30 dereceden 15 dereceye kadar düşürebiliyoruz ışık açılarını. Bunun dışında profesyonel IP67 LED projektörlerimiz var.
<laughs> Ben getiriyorum, bakar mısın?
Bunlarda da yine aydınlatma sistemlerini bilenler bilir.
<laughs> Çok iyi.
Far olarak da kullanabilirsiniz. Onun dışında tabii offroad araçlarında da kullanabilirsiniz.
Yani çıkar arabana koy diyorsun. <laughs> Süper.
Onun dışında 90 derece veya 60 derece açılarla kısa mesafede geniş alan aydınlatması olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar aynı zamanda 15 metre çakmaklıktan çalışacak şekilde kablolu olarak da üretebiliyoruz.
Mi oluyor? Ne oluyor?
Aynı zamanda el feneri mantığıyla bunu tamamen lityum, tabii lityum iyon pillerle desteklediğimiz bir ürünümüz var.
Al götür. Yani bunu o zaman şöyle, şimdi bunu sadece tamam teknede önünü görmek, aydınlatmak için eyvallah tamam, ama bundan mesela adam avcılar da kalkar takar yukarıya şeyinin devam eder değil mi?
Tabii ki bunun üzerinde 30 derece mercek açıları var. Buradan 12 voltluk herhangi bir adaptör yardımıyla şarj edebilirsiniz. Açma kapama tuşu burada. Açtığınızda çok ciddi manada ışık elde edersiniz. Yani
Ya ne kadar olur ki ya?
vallahi yaklaşık 30 derece merceklerle 100 metreye kadar aydınlatma çok net alırsınız.
Yok canım, yok canım.
İsterseniz gece testlerinde deneyebilirsiniz. Ürün bu şekilde.
Oo, bu ne ya? Şaka gibi ya.
Tabii yaklaşık 3 saat şarj ömrü var. Ama bunu iki kademeli olarak şu anda üreteceğiz. Yani 1 wattta ve 3 wattta LED başı.
Ha, bu da Ar-Ge çalışması mı şu anda?
Tabii bitmek üzere olan bir ürünümüz.
He he, süper.
Ürünlerimizin kalıpları tamamen bize ait. Metaller ve plastikler dahil. Elektronik kartlarını tamamen biz geliştiriyoruz.
Burada da bir sürü var. Mesela şunlar da var. Böyle.
Bunlar makine dairesi aydınlatmaları.
He.
Kendi üzerinde açma kapama tuşu olan ürünler. İsteğe özel olarak bunları da yine pilli olarak dizayn edebiliriz. Bunun birkaç farklı modeli var. Yine böyle 1 metre olan modellerimiz var.
Daha uzunu var.
Bu arada bizim ürettiğimiz ürünler mobil sistemler olduğu için tamamen 10-30 volt DC arasında çalışır. Yani hem 12 hem 24 volt arasında kullanabilirsiniz ürünleri.
Şimdi burada üretim yapılıyor. Hepsi burada. Sonra montaj yapılıyor değil mi ama bunları?
Tabii ki.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne abi?
Şimdi önce biz aydınlatma sistemlerinde veya diğer elektronik sistemlerde tamamen önce bir Ar-Ge çalışmalarını, PCB çizimlerini, her şeyi bitirdikten sonra PCB'ler yine yerli olarak ülkemizde olan da var. Onun dışında uzak doğudan aldıklarımız var.
PCB'ler bize tamamen boş olarak geliyor. Biz aslında şu an fiyat performans ürünleri de yapıyoruz. Kaliteli profesyonel lambalar da yapıyoruz ama bu biraz alım güçleriyle de alakalı bir şey.
Değil mi?
Ya bizden
Şimdi orada mesela pirinç olan ne kadar fiyatı?
yaklaşık 5000 TL civarında ama aynısının Avrupa'dan almaya kalktığınızda bu fiyatlar 20.000 TL'nin üzerine çıkıyor.
20 bin çıkıyor değil mi?
Birebir aynı kalite ürünler üretiyoruz. Bu biraz da üreticilerin bizden talepleriyle alakalı bir şey. Yani şunu bilsinler istiyoruz. Biz Türkiye'de dünyanın neresinde olursa olsun hangi firmadan örnek verirseler versinler mutlaka birebir aynısını belki çok daha iyisini yapabilecek durumdayız.
Öyle mi Bayram?
Doğrudur. Aynen katılıyorum. <laughs>
<laughs> İstersen hayır de Bayram yani ayıp.
Yani
Bu kadar röportaj yaptık, hayır denmez.
müşterinin veya talep eden tarafın talebi neyse imkan dahilinde onun tasarımı yapılır, projelendirilir, üretimi yapılır.
Peki.
Yani elektronik Ar-Ge konusunda, yazılım konusunda, donanım konusunda çok iyi çalıştığımız mühendis arkadaşlarımız var beraber. O yüzden yapamayacağımız bir şey yok.
Eyvallah peki. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz tabii.
Sağ olun. Kaan şimdi ne yapıyoruz abicim?
Motor yağını, bujileri, filtreleri komple bakımını yapıyoruz abi. 100 saat bakımını yapıyoruz motorun. Kuyruk yağını değiştireceğiz. Şimdi motor yağı çıktı zaten. Burada simsiyah olmuş vaziyette. Benzin filtreleri değişecek. Tutyalar değişecek. Kuyruk yağı değişecek. Bujileri değişecek. Hepsini değiştireceğiz abi.
Yani saat gibi olacak motor.
Tıkır tıkır olacak abi. Hiçbir problemsiz.
Peki hadi. Ne yapıyoruz şimdi? Şu ne?
Benzin filtresi, su ayırıcısı.
Tamam abi bakalım benzin filtresine.
Hepsini değiştireceğiz abi.
Kaç tane buji var bunda? 4 mü?
4 buji. 4 buji var abi. 4 silindir. Zaten bir bizim motorda var. Bir
Başka motorda var.
başka bir marka motorda var. Kalan motorların hepsi 3 silindir abi.
O bildiğimiz hani böyle çok iyi motorlar falan. Hepsi mi onların 3 silindir?
Evet, 3 silindir. 3 silindir abi.
Peki ne oluyor 4 silindir olunca?
Performans daha iyi 4 silindirle. Yakıt daha da düşüyor. CC büyüyor.
Sanal çapa falan var mı ya?
Var. Sanal çapan var. Botlar var. Pedallar var. Su sporları oyuncakları var. Hepsi mevcut elimde. Dükkanımda, showroomumda hepsi mevcut.
Eyvah. Gürpınar'dasın galiba değil mi?
Evet, Beylikdüzü Beykent'teyim. Gürpınar'a bağlı.
Evet.
Dükkanım da orada. Gürpınar Ortaokulu'nun tam karşısı zaten.
Süper. Giderken solda, gelirken sağda.
Kent sağda.
<laughs> Öyle diyor ya.
Evet.
Aa, bunun kendi şeyi varmış, pensesi varmış bak.
Evet.
Motorun kendi pensesi değil mi bu?
Kendi, evet.
Orijinal pense mi bu?
Fabrika veriyor.
Ha, o <laughs> tamam. Kaç tane söktün?
Üçüncüyü de söktüm.
Çok hızlısın. Temizlenip koysa olmuyor değil mi artık?
Dördüncü.
Değişmesi lazım.
Eskiden de abi temizlemeler artık.
<laughs>
Şu an direkt değiştiriyoruz.
İyi peki. O zaman bütün herkese rast gelsin. Bir şey daha soracağım.
Rast gelsin, buyurun.
Şimdi mesela diyelim ki bak böyle rengi kaçıyor falan böyle sudan dolayı.
Evet.
Bunlara ne yapmak gerekiyor?
Temizlemek gerekiyor. Silikon spreyleri var özel.
Hı hı.
Silikon spreyleriyle sildiklerinde tertemiz pırıl pırıl olur.
Pırıl pırıl olur mu? Bunlar peki o zaman tekne altlarına da falan olur mu onlar?
Tekne altında olmuyor. Sadece motorlara, evet, motor kaputu gövdelerine uygulanabilir silikon sprey.
Sadece bu motorun şöyle değil mi tabii? Peki teşekkür ederiz Kaan Bey.
Rica ederiz Derya Bey.
Evet efendim, bu hafta nereye geldik? Bizden de ödül almış olan Türkiye'nin en iyi yerli üretici firmalarından birinin yerine ki daha önce de birkaç kere geldik. Kendisini ziyaret ettik. Firmanın genel müdürü sevgili İbrahim kardeşimin yanında. İbrahim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz abi tekrardan.
Ya çok kişi seni tanıyor ama gene de ufaktan böyle bir kendinden bahset.
Ben dediğiniz gibi çekme karavan marka <laughs> veremiyoruz ama onun genel müdürüyüm. TSE belgeli Türkiye'nin ilk ve tek karavan firmasıyız.
Ha bak, bununla ilgili de gurur duyun yani, değil mi?
Evet. O ilk oldu. Üretime devam ediyoruz. Yeni projelerle, yeni argelerle karşınızdayız gelecek yıllar.
Bu yılki fuara yeni modeller var mı?
Tabii yeni modellerimiz var, sürprizlerimiz var.
O zaman fuarda göreceğiz onları.
Fuara bekliyoruz. <laughs>
Evet sevgili Karavan Dedektif dostları. Bu çok keyif aldığım, içini çok beğendiğim bir karavan var. Onun için de röportaj yapacağız. Ondan önce size gelin bir karavanı gezdireyim. İbrahim müsaade et.
Buyurun.
<laughs> Gerekli bilgileri aldım ben senden zaten. Bu karavanda da hoşuma giden özelliklerden birisi ısıtma sistemi kombi. Ha, kombi derken aklınıza ev tipi kombi değil, karavan tipi özel yapılan kombiler var. 10 litreye kadar 90 derece sıcak su da veren, aynı anda da karavanın içine, ben de benim karavanımda da var. İnanın 0 dereceden artı 15 dereceye takribi bir 8 dakikada karavanın içini fırın gibi yapıyor. Bu hafta genelde bizim karavancıların bana özelden, sosyal medyadan sordukları, gördüklerinde sordukları, şikayet ettikleri, sordukları demeyeyim yanlış oldu. <laughs> Şikayet ettiği konular var. Bunların başlıcası karavan kamp alanlarının özellikle Ege ve Akdeniz'de çok pahalı olması.
Ya kesinlikle haklılar. Bence en önemli şikayet edilmesi gereken konu yetersizlik. Ya Türkiye'de binlerce karavan var. Ama çok az altyapı var. Çok az karavan park var. Çok az ulaşılabilir karavan kamp var. Çok az karavan otoparkı var. Bu maddelerin bir an önce düzeltilmesi lazım. Yerel yönetimler ve merkezi hükümet tarafından düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü böyle giderse yollara, sahillere karavanlar konulmak zorunda kalacak.
Ya benim gördüğüm artık ara sokaklarda, mahalle aralarında filan hep karavanlar.
Koyacağınız hiçbir yer yok abi maalesef. Abi şöyle düşün. Karavan alıyorsun. Bir İstanbul'da diyelim ki 100 bin tane karavan var. Ama 20 bin tane şey var. Kamp alanı var. 80 bin karavan boşta. Nereye koyacağız?
Yani
Biraz belediyelerin de bu işe el atması lazım.
tabii belediyelerin acilen sadece karavan park değil, karavan otoparkları da artmalı. Tam yaşamın olmadığı, sadece koyulduğu yerler. Hani orada yaşamak olmaz.
Ama bak onu da şöyle de kullanıyorlar, ben çok gördüm. Karavan kamp alanı ve karavan park alanı ayrı şeyler. Aslında bunu da ayırt etmek lazım. Şimdi karavan park alanı dediğimiz senin dediğin gibi karavan otopark alanı. Yani otopark gibi. Bir de karavan kamp alanı, o ayrı. Adam karavan park yeri açıyor. Ama bir bakıyorsun orada da insanlar konaklıyor. Ben birkaç tane gördüm İstanbul içinde.
Çok önemli. Tabii ki bunların yaygınlaşması lazım. Bir de orada çok dikkat edilecek bir konu var. Teknik konular. Yani biz hani karavanda bahsediyoruz ya, TSE belgeleri, regülasyonlar. Karavan parklarda eğer regülasyonlara uygun altyapı yoksa bunu en iyi biz biliyoruz. Sürekli elektrik arızaları, su arızaları, sorunlar, karavanlara zarar verme. Onun için teknik altyapısı oranı da çok önemli. Regülasyonlu olmalı. Yani elektrik panolarının kurala uygun olması lazım. Su atık yerlerinin kurala uygun olması lazım. Bunların kesinlikle belediyeler tarafından çalışılması, yani hatta bununla alakalı seminerler düzenlenmesi, bir an önce tüm belediyelere yaygınlaşması lazım. Ülkemiz çok güzel çünkü. Yani doğuya gittiğinizde karavan kamp yok maalesef. Batı Ege diyoruz ama yani karavan kamptan haberi olmayan belediyeler var yani.
Sizin gibi üretici firmalardan böyle tepkiler, böyle söylemler bekliyoruz. Ve ben aslında seyircinin nezdinde sana teşekkür ediyorum bu konuya <laughs> duyarlılık gösterdiğin için. Şimdi burada biz bir yere misafir olacağız. Tedarikçi bir firma sahibi arkadaşım var. Bir abi gel, teknik konularla ilgili konuşacaklarım var dedi senden. Buradan da ona gideceğiz.
Eyvallah. Eyvallah abi. Şeref verdiniz. Çok iyi oldu bence. Bundan sonra karavan parklar artacaktır. <laughs>
İnşallah. Hadi gidelim biraz da Serhat'la sohbet edelim. Evet sevgili Karavan Dedektifi dostları, biraz da teknik bilgiler alalım, malzemeler hakkında bilgiler alalım diye sevgili Serhat kardeşimin yanına geldik. Serhat Bozkurt'un içeride onlar çalışıyordur büyük bir ihtimal. Gelin bakalım ne yapıyorlar. Serhat'ım, daha önce konuştuğumuz gibi bazı teknik konularla ilgili bilgiler almak için geldik.
Tabii.
Ben çok uzun süredir tanıyorum seni de ve Mert'i de. Daha önceki çalıştığınız yerde ve kendi firmanızı da kurdunuz.
Evet. Şükür kurduk 5 yıl önce. Bu geçen ayda 10. yılımızı kutladık. Tecrübemizin 10. yılı. 5. yılımızda kendi şirketimiz olmak üzere devam ediyoruz. Gönül verdiğimiz işe.
Ama o zaman gel çok Serhat'ın bir odaya gidelim. Orada hoşuma giden malzemeler var.
Evet, hazırlamıştık siz gelmeden önce.
Onların önünde. <laughs> Evet. Ben biliyorum bunların ne işe yaradığını ama senden ricam şimdi biraz teknik bilgilere girelim. Çünkü çok sorular geliyor bana.
Evet.
Ben de bu konuyu bilen insanların yanına gelmek istedim, size sormak istedim. Bunların ne olduğunu bir anlatır mısın bize?
Yani şöyle, tabii bunlar sattığımız, mümessil olduğumuz markalardan birkaçı, kompedanı olduğumuz markaların birkaç ürünleri. Onları sizler için çıkardık. Öncesinden geleceğinizden söylediğiniz için bunları tanıtmak istedik. Bunlar su ısıtıcıları, işte araç altı montaj, araç içi montaj modelleri var. 13 litre, 8 litre kapasite olarak değişiyor. Gazlı ve gazlı elektrikli çalışabilir olarak değişiyor.
Mesela bu,
Bu 13 litre gazlı ve elektrikli. Yani
bir de bir şey daha soracağım. Bunu teknede de kullanabilir miyim?
vallahi şöyle söyleyeyim, aslında kataloğunda tekneler için herhangi bir uygun veya uygun değil bir şey yazmıyor. Bunu daha önce de sorduk. Biz de önermiyoruz. Çünkü bunun egzoz çıkışı direkt içeriye olduğu için, yani suyla temas kurulmaması lazım.
Yani araca göre tasarlanmış aslında egzoz.
Anladım.
Evet. Suyla temas kurulmaması gerekiyor. Ama tabii ki kuran var mı? Var. Hani suyla temas kurulmayan bir noktaya montaj ettiği için problem olmuyor. Çalıştırıyorlar ama biz yine de önermiyoruz. Sadece karavanda uygun olması, montaj edilmesi daha uygun olur. Araç altıyla özellikle çok öne çıkıyor bu markamız. Bu arada biz bunu 2021'de Türkiye'ye kazandırdık. Aslında yaklaşık 1960 yılından beri var. Özellikle tekne sektörüne daha çok malzemeler üreten bir marka. Karavan tarafına birkaç markayı satın aldıktan sonra giriyor bundan 30 yıl önce ve ürünleri geliştirerek çok iyi bir noktaya getiriyor. Bu marka özellikle karavanda bagaj alanını çok önemsiyor ve ses olayına çok dikkat ediyor. Bu cihazlarda da işte araç altına montaj ederek içerideki bagaj alanını artırıyorsun ve ses olayını tamamen kesiyorsun. Çünkü karavanda gerçekten bagaj alanı çok çok önemli.
Hem bagaj alanı hem ses.
Kesinlikle ben mesela saat sesinden bile rahatsız olurum. Yani o yüzden o konuya dikkat eden herkese öneririm. Araç altı bir de ortam ısıtıcımız var. Bu da aracın altına takılıyor.
Gazlı.
Tabii bu arada araç panel van olan her markaya uygundur. Araç altında yer olduğu sürece problem yok. Doğru mu Mert abi?
Tabii. Zaten kendi markanın sitesinde de montajların nereye yapılabileceği ile alakalı bize kroki vermiş.
Tabii.
İşte birçok aracın marka ve modeline göre buraya takılabilir, burada uygun, buraya takılabilir, burada uygun diye bize aslında orada bir yönlendirme de yapıyor sitesinde.
Sadece motokaravanlara uygun diyoruz buna.
Evet.
Çekme karavana da takabiliyoruz. Onda da
Onu da bir sorayım yani şimdi. Atıyorum ben çekme karavanı bunu uygulamak istiyorum. Uygulayabiliyor muyum?
yani şöyle, bunu mobil bütün araçlarda uygulayabilirsiniz.
Okey.
Mobil bütün araçlar, yani tiny house olur, çekme karavan olur, motokaravan olur, hiçbir farkı yok. Hepsinde uygulanabilir.
Verdiğiniz keyifli bilgiler, değerli bilgiler için ikinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizi ziyaret edip Programında bize yer verdiğin için çok teşekkür ederim Korkmaz abi. 2018'i hatırladım. 2018'deydin değil mi?
2018'de.
O zaman evet.
7 sene olmuş ya, doğru.
O zaman çekmiştik ilk video.
Ha ilk doğru. Bu arada Serhat'ı ilk televizyona çıkaran da bendim.
Evet, doğru. <laughs>
Ama o zaman saçlar uzundu filan.
Evet, o zaman biraz daha artist takılıyorduk. Artistliğimizi aldık.
Yok gene aynı. Ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buradan sevgili eşine selamlar. Bebişi de öp hepimiz için.
Çok teşekkür ederim.
Mert'im söylemek istediğim son bir şey.
Korkmaz abi çok teşekkür ederiz. Bize değerli vaktini ayırdın, geldin, ürünlerimizi tanıtma fırsatı buldurdun bize. Çok teşekkür ederiz.
Esas ben teşekkür ederim değerli bilgiler için. Evet sevgili Karavan Dedektifi dostları, haftaya başka bir yerde başka dostlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.